Adıyaman Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği Başkanı Ziya Duranay, Adıyaman'da 6 Şubat depremleri sonrası esnafın yaşadığı sorunları değerlendirdi.
Daha önceki bizim canlı olan
Başkan Duranay yaptığı değerlendirmede kent meydanı çalışmalarında esnafların iş yerleriyle ilgili sorunlar yaşandığını, vatandaşların çarşıya rahat inemediğini söyledi.
Evet, Adıyaman'daki esnaf sanatkarımızın bu depremden dolayı çektiği sıkıntıların bir takım aşılması gereken problemlerimiz var. Biliyorsunuz kent meydanıyla ilgili bir çalışma var Adıyaman merkezde. Oraların çoğunluğunda ticaret merkezinde esnaflarımızın iş yerleriyle alakalı bir sıkıntı yaşandı. Bu hızlı bir şekilde devam ediyor o iş yerlerinin yapılması için. Fakat merkezde daha önceki bizim canlı olan şehir merkezindeki ticarethanelerimizin hem yolları hasar görmüş, hem yanındaki binaları hasar görmüş, hem vatandaşımız rahat bir şekilde çarşıya inip çıkmada bir sıkıntı yaşanıyor. Bu inşaatların inşallah biterse bu esnaf sanatkarımız o yapılan iş yerlerine yerleşir, vatandaşımızın da oralarda gidip rahat bir şekilde alışverişini yaparlarsa belki bir nebze olsun ticaret canlanır.
Başkan Duranay, Adıyaman'da devam eden yerinde dönüşüm çalışmalarında esnafın kalıcı yerlere kavuşması gerektiğini, Filistin Caddesi'nde yapılan iş yerlerinin bir an önce açılması gerektiğini kaydetti.
Şu anda geçici olan yerlerimizde ticarethanelerimiz var ama konteynerde biliyorsun ne kadar ticaret yapılır. Yazın ayrı bir sıkıntı, kışın ayrı bir sıkıntı. Bir de halkımızın, esnafımızın kalıcı yerlere kavuşması gerekiyor. Müzenin karşısındaki o Filistin Caddesi'nde yapılan iş yerlerimizin bir an önce oraların açılıp esnafımızın gidip oraya yerleşmesi gerekiyor. Çevre düzenlenmesinin yapılması gerekiyor. Bitme aşamasında ama bir an önce oraların düzelmesi gerekiyor. Bu meydan projesinin etrafındaki iş yerlerinin bitmesi gerekiyor. Yoksa çarşıya gittiğimizde hem o trafiğin keşmekeşliğinden, hem insanlarımızın çarşıda rahat dolaşamamaktan, tozu, toprağı, yolun bozukluğu dediğim gibi bunlar hep birer faktör. Bu iş yerlerinin hızlı bir şekilde yapılması lazım. Bizim mağduriyetlerimiz şu şekilde: hem hak sahipleri, dükkan sahipleri bir mağdur, iş yerlerine kavuşabilmeleri için hak sahiplerine bu iş yerlerini teslim edilmesi gerekiyor. Hem de o kiracılarımızın mağduriyeti giderilmesi gerekiyor. Adam farz edelim gitti orayı kiraladı. 5 ay önce kiralamış, gitmiş oraya bir takım masraflar yapmış. Ama 5 ay sonra bir karar çıktı. Bu meydanı biz yıkacağız. Dükkan sahiplerine hak sahipliği verildi ama o kiracıların mağduriyeti ortada. Hem yapılan masraflar hem verilen kiralar belki kendine iade edildi ama şu an bir an önce çarşı merkezimizin geniş kapsamlı bir şekilde bu projelerin devam etmesini biz istiyoruz. Esnaf sanatkarlarımızın bir an önce tekrar iş yerlerine kavuşabilmesi için alanların açılması, yeni iş yerlerinin yapılması, bizim 4-5 tane eski yerleşim bölgesindeki bulunan mahallelerimizin bu kent meydanı gibi tekrar bir planlama yapılıp bunların da o kapsama alınıp bu depremde görülen, yaşanan sıkıntıları fırsata çevirip yeni bir çarşı, pazar ya kavuşmamız gerektiğini düşünüyorum ben.